Arkadaşlar bu GeoCAD'de nokta filtre menüsünü e, nasıl pratik kullanabiliriz onu göstereyim. E, mesela şöyle elimizde e, bir orman parselinin koordinatları var, noktaları var. Bunlardan işte Excel'den aldık veya işte G P S'ten aldık. E, bu dataları e, alana çevireceğiz. E, kolay yolu şöyle arkadaşlar. Şurada alan çize bastık veya X kısa yoluyla. E, Space'e basıyoruz. Bu gelen formdan e, nokta no filtresine geliyoruz arkadaşlar. Buradan e, kaç noktaysa işte fazlasını da yazabilirsiniz. E, tuşa bastığımız zaman burada iki yüz otuz bir tane nokta varmış. Tamam dediğimiz zaman kendi otomatik çizmeye başlıyor. Evet, burada orman dedim. Tamam dedim. Evet, böylece e, pratik bir şekilde e, otomatik alan dönmeyi e, yapıyor o filtre komutundan. Yani burada başka mesela ne yapılabilir? E, buna benzer yine e, şöyle şeylerimiz de var. E, atıyorum mesela yine şurada bir nokta e, kümesi var. Yani aynı şekilde alana bastım. Space, filtre, listeye getirttim. Birden yüz yetmişe kadar. Böyle e, kendi şey yapıyor, çeviriyor arkadaşlar. Efendim e, veya biraz öncekilerde de yine aynı mantık. Mesela bir daire çevireceksiniz. Aynı şekilde x nokta space çağırdım. Tamam dedim. Böyle geçiyor. Veya şurada alan çiz, space çağırdım. Tamam dedim. Evet. Pratik alanımız hazır arkadaşlar.